Merhaba kıymetli arıcılar. Şimdi de sizlere önemli bir arıcılık aparatı olan eşek arı tuzağını anlatacağım. Gördüğünüz üzere üzerinde eşek arılarının girişini yapılabildiği büyüklükte olan açıklıklar görüyorsunuz. Bunların iç tarafı ise keskin metal uçlara sahiptir. Bu şekilde içeri giren ve içe doğru daralmaktadır. İçe giren eşek arının dışarıya çıkmasını engeller. Şöyle de arkadaşlar kanlı tavuk ciğerini asabildiğimiz bir çengel görüyorsunuz. Ciğeri tam olarak şuraya asıyoruz. Astıktan sonra kanlı ciğeri koyduğumuzda şu şekilde koyuyoruz. Ve bu şekilde çengelden de bir ağaç dalına veya arılığımıza uygun bir yere bırakarak bir müddet sonra içinin eşek arılarıyla dolduğunu görebiliriz. Sonraki arıcılık malzemesini tanıtmak üzere kendinize iyi bakınız.